شيل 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 معي، شيل شيل.
Dünya 7 Ekim 2023'ten itibaren tarih boyunca görmediği bir soykırıma tanıklık ediyor. Katil İsrail vahşetin boyutunu her geçen gün biraz daha arttırıyor. İsrail ordusu bu kez abluk altındaki Gazze şeridinin orta kesiminde yer alan Deir el-Belah kentindeki Aksa Şehitleri Hastanesi'nin avlusunda bulunan çadırlarda kalan Filistinlileri hedef aldı. Saldırıda çok sayıda Filistinli öldü. Ölen ve yaralanan Filistinliler kentteki hastanelere getirildi. Yaralılara yerlerde müdahale edildi. Düzenlenen saldırıda hayatını kaybeden Filistinlilerin cenazeleri defnedilmek üzere yakınları tarafından teslim alındı. Yakınları cenazelere veda ederken büyük üzüntü yaşadı. Saldırıda hayatını kaybedenler için cenaze namazı kılındı. İsrail Gazze'yi kelimenin tam anlamıyla açık hava hapishanesine çevirdi. Yağdırdığı bombalarla binlerce masumu öldüren katil İsrail, hayatta kalanları ise açlığa ve susuzluğa mahkum etti. Binlerce masumu öldüren İsrail yardımların girişine de izin vermiyor. Enkaz altında halen binlerce ölü olduğu bildirilirken, halkın sığındığı hastane ve eğitim kurumları hedef alınarak sivil altyapıda tahrip ediliyor. Öte yandan İsrail saldırısı nedeniyle Han Yunus'ta binlerce Filistinli yine göçe zorlandı. Gazze'nin güneyindeki Han Yunus kentinin doğusunda yüzlerce Filistinli, İsrail'in bölgenin boşaltılması çağrısından saatler sonra göç etti. Altyapı, kanalizasyon ağları, elektrik hatları, iletişim ağları ve internetten de yoksun olan bölgede yerinden edilmiş Filistinliler oldukça zor şartlar altında yaşamaya çalışıyor. Evlerini terk edip bu bölgeye sığınan insanlar su, gıda, temizlik ve sağlık hizmetleri konusunda büyük yoksunluk yaşıyor. Gazze'de güvenli bölge kalmadı. İsrail Gazze'deki katliamlarını dünyaya duyurmaya çalışan gazetecileri de susturmaya çalışıyor, hatta öldürüyor. Bölgeyi tam abluk altında tutan İsrail gazetecilerin girişine de izin vermiyor. Öte yandan Lübnan-İsrail hattında tansiyon yüksek. Lübnan'ın güneyinden İsrail'in kuzeyindeki Yukarı Celile bölgesine fırlatılan roketler İsrail ordusuna ait hava savunma sistemi Demir Kubbe tarafından imha edildi.